Aşağıda verilen ayrılabilir Ordinary Differential Equation'ı, yani ayrılabilir diferansiyel denklemlerdeki adi diferansiyel denklemi v eşittir y bölü x dönüşümü ile çözünüz. Şimdi öncelikle hemen söyleyeyim. ODE adi diferansiyel denklemlerin İngilizce kısaltmasıdır. Böyle yazsın, bilginiz olsun. Diferansiyel denklemimiz aslında oldukça açık bir şekilde verilmiş bize. Bir önceki videolarda daha farklı formlar halinde verilmişti. Ancak bu videoda ise oldukça basit bir şekilde verilmiş ve bu tür verilen diferansiyel denklemlere, atıyorum herhangi bir sınavda, vize sınavında direktman böyle bir ifade gördüğünüzde şüphelenerek çözmeniz lazım. Öncelikle buradaki ifadeyi v eşittir y bölü x dönüşümü için bir çözmeye çalışalım arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız? Oldukça basit. Şu şekilde yapalım. Şimdi hemen direktman dönüştürüyorum. Bölüyorum. Dy bölü dx neye eşit olacaktır? 3pi'ye bölüyorum esasen. Öncelikle şuna eşit olmuyor mu? 4 x bölü y var. Yine 3pi bölü 1 bölü v çarpı x çarpı kozekant kare x. Ondan sonra basit bir şekilde artı y bölü x, yani başka bir ifadeyle de v. Evet, bizim diferansiyel denklemimiz artık buradaki formu alabilir arkadaşlar. Bu bizim en başta gördüğümüz form. Demek ki bizim buradaki yapacağımız diferansiyel denklemin çözümü bu şekilde olacak. Öncelikle ayrılabilir bir diferansiyel denklem olduğu için direktman atlamıyorum. Ancak şunu da unutmayalım. Çoğu hoca burada x veya y gibi ifadelerin kalmasını pek doğru bulmaz. Ancak kaldığında hemen ümitsizliğe düşmeyelim arkadaşlar. Şimdilik bir çözmeye çalışalım. Bunu eşitleyebilmek için buradaki ifadenin y eşittir vx dönüşünü yaparak bulabilirim. Yapalım. Dy bölü dx eşittir v artı x çarpı dv bölü dx olacaktır değil mi arkadaşlar? Ve buradaki ifadeyi şuradaki ifadeyle eşitleyecek olursak diferansiyel denklemimiz oldukça başarılı bir şekilde çözülmüş olabilir. V artı x çarpı dv bölü dx eşittir. Farklı bir renkle yazayım. 4 bölü 3pi, yani buradaki bu arada x kare bölü y var ya, x bölü y 1 bölü v'dir. X'i de yana atıyorum yani öyle düşünebilirsiniz. Çarpı kozekant kare x ve artı v.
Evet, buradaki V'lerin sadeleştiğini düşünebilirsiniz. Farklı bir renkle yazayım orayı. Sadeleştiğini düşünebilirsiniz. Zaten de sadeleşir. Ondan sonra geriye burada yer alan dv'li ifadelere, yani şurada da bir tane V var. Dv'li ifadeleri, V'li ifadeleri bir yana, x'li yani dx veya x içeren ifadeleri de başka bir yana alalım. Evet, az çok ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Dv'yi yana aldığımda buradaki ifadeyi 3pi v bölü 4 ile çarpıyorum. Oldukça basit. 3pi v bölü 4 arkadaşlar. Evet, az çok bu şekilde yer alacağını biliyoruz. Çarpı dv eşittir ne olacaktır? Dx'i bunu karşı attık. Dx bölü x. Burada da x var. X'ler sadeleşecek değil mi? Ve sonra kosekant kare x çarpı dx. Evet, az çok bu şekilde yazılıyor. Sonra buradaki ifadelerin integralini alıyoruz. 3pi bölü 4 sabit olduğundan integral dışına çıkarabiliriz elbette. Bu sebepten ötürü 3pi bölü 4'ü dışarı alalım ve ondan sonra direkt basit bir integral olduğundan v kare bölü 2 yazalım. Az çok bu şekilde yazılır. Peki kosekant x'in kosekant kare x'in integrali nedir? Arkadaşlar tanjant x, kosekant x, kotanjant x gibi integrallerin adi veya kısmi olsun diferansiyel denklemler ünitesinde bilinmesi aslında size oldukça büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü dakika bir sürekli laptı veya değişken değiştirme biraz işi tadını kaçırabiliyor. Bu sebepten ötürü direktman verip geçeceğim. Öncelikle kosekant kare x'in herhangi bir şeyin de olabilir, y'ye göre olabilir ancak değiştirmekte zorabilirsiniz. Kosekant kare x'in türevi arkadaşlar ayrılabilir diferansiyel denklemden de bu sadece sağ tarafa x'in tarafına c konuyor, sağ tarafa c konuyor. O yüzden buraya koyacağız. Eksi kotanjant x artı c olduğunu belirtmekte hepimizin faydasına olacağını düşünüyorum ben. Evet, burası az çok bu şekilde yer alıyor ve bu sebepten ötürü yan eksi kotanjant x artı c. V kareyi aslında bir nevi yalnız bırakabiliriz. Buradaki ifade zaten oldukça belirtili bir şekilde 3pi bölü 8 çarpı v karedir arkadaşlar. Bu sebepten ötürü şuradaki 3pi bölü 8'i aslında yan tarafa arkadaşlar 8 bölü 3pi şeklinde atayabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. En basit şekliyle yazalım bakalım. Bu şekilde atadığımızda şöyle bir aşağıya çekelim ki yazalım. Bu şekilde atayalım. O zaman v karemiz yani y kare bölü x karemiz şu olmaz mı?
Eksiyle çarpıyorum elbette. 8 bölü 3'e c başka bir c de diyebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. 8 bölü c'ye başka bir c diyebilirsiniz. Çünkü orası da bir sabit olacaktır değil mi? Sabit oluyor. Y kare bölü x ve bu sefer de işte aslında 8 bölü 3 pi çarpı farklı bir renkte yazayım içerisine. C eksi kotanjant x olacaktır değil mi? Evet, x'i de karşıya atabilirim. X'i karşıya atalım hemen şöyle farklı bir renkle yazayım. X kareyi karşıya atalım pardon ve o zaman diferansiyel denklemimizin artık çözümüne yaklaşmış oluyorum. Yaklaşmış oluyoruz. 8 çarpı dışarıda kalsın paylaştırmayalım bölü 3 pi çarpı yine başka bir renkle yazarsam belki daha dikkat çekici olur. C eksi kotanjant x. Evet. Ondan sonra basit bir işlem olan kökünü alalım arkadaşlar. Bu sebepten ötürü y eşittir x zaten x kare zaten dışarı çıkacaktır. 8'in kökü arkadaşlar 8 2'nin kübüdür. Bu sebepten ötürü aslında 8'in karekökü 2 çarpı kök 2'dir. 2 zaten dışarı çıkacaktır. Diğer 2 ise kökün içerisinde kalacaktır elbette. Bu sebepten ötürü dışarıya şu şekilde olacak. X çarpı 2 yani 2x çarpı kök içerisinde şöyle alalım ki farklı bir renkle yazalım. Kök içerisinde şu olacaktır. 2 çarpı c eksi kotanjant x şöyle yazalım bölü 3pi. Evet. Az çok burasının bu şekilde <laughs> yazılacağını biliyoruz. Bu videoda böyle bir örnek çözdük arkadaşlar. Bir sonraki videoda da tıpkı ayrılabilir diferansiyel denklemlerden sonra öğrendiğimiz gibi birinci derece lineer diferansiyel denklemler formunda olan y, v eşittir y bölü x dönüşümü ile çözülebilen diferansiyel, adi diferansiyel denklemlerle devam edeceğiz.